Dünyanın her yanında onlarca, hatta yüzlerce yıldır açılmamış sayısız kapı var. Günümüz teknolojisiyle istenilen her kapı açılabilse de bu kapılardan bazılarının mühürlü olmasının nedenleri var. Sırlarını çok iyi koruyan 4 esrarengiz kapıyı sizler için derledik. Tac Mahal. Tac Mahal, Hindistan'ın Agra şehrinde 1631-1654 yıllarında inşa edilmiş anıt mezardır. İslam türbe mimarisinin en önemli eserlerinden birisi olarak kabul edilir. Babür İmparatorluğu'nun 5. hükümdarı Şah Cihan'ın 17 Haziran 1631 tarihinde genç yaşta ölen eşi Ercüment Banu Begüm için o zamanki imparatorluğun başkenti olan Agra'da Yamuna Nehri'nin kıyısında yaptırılmıştır. Mümtaz Mahal'in ve 1666'da ölen İmparator Şah Cihan'ın mezarlarını barındırır. Yapı, Şah Cihan'ın hakimiyeti sırasında en parlak dönemini yaşayan Babürlülerin güç ve kudretini temsil eder. Hanedanın güç ve kudreti kadar Şah Cihan ve eşi Ercüment Banu Begüm arasındaki sevginin de sembolüdür. Şah Cihan'ın tahta çıkması üzerine Mümtaz Mahal adını alan Ercüment Banu 14. çocuğunu doğururken ölmüştür. Hükümdarın eşine duyduğu sevginin hatırasına görkemli bir anıt mezar yaptırarak teselliyi sanat ve mimaride bulduğu anlatılır. 1983'ten bu yana Tac Mahal UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. Yılda tahmini 3 milyon kişi tarafından ziyaret edilir. Ancak Tac Mahal milyonlarca ziyaretçisinin ve meraklılarının giremediği gizli ve duvarlarla örülmüş yasaklı odalara da ev sahipliği yapmakta. İçlerinde ne olduğu ise tam bir sır. Doğu yakasında 1089 numaralı odanın kapısı duvarlarla örülmüş ve içeri girişler engellenmiştir. Odanın içinde ne olduğu veya nerelere uzandığı bilinmemekte. Hindu tapınakları içinde en zengini Kutsal Padmanabhaswamy Tapınağı'dır. Guinness Rekorlar kitabına göre bu tapınak altın, gümüş ve değerli taşlardan oluşan büyük hazinelerin bulunduğu gizli mahzenlerin keşfinden dolayı 2011'de dünyanın en zengin Hindu tapınağı unvanını kazandı. 2011 yılında gizli yeraltı odalarının muazzam hazinelerle dolu olduğunun keşfi tapınağı gazete manşetlerine taşıdı. Yerel efsanelere göre Travancore'un kralları büyük servetlerini taş duvarlar ve tapınağın mahzenlerinde gizlemişlerdi. Öyle görünüyor ki efsaneler doğruyu söylüyor. Kimileri mahzenlere girilmemesi gerektiğine ve lanetle korunduğuna inanmaktadır. Bu özellikle hazinenin girmeye kalkanları sokmaya hazır kobralar tarafından korunduğu söylenen B mahzeni adlı oda için söylenmektedir. Odanın kapısı açılmamak üzere tasarlanmıştır. Kapıdan çok metal bir duvar denebilir. İki büyük kobranın işlenmiş olduğu ağır mı ağır ve tek parça bir kapı. Üzerinde ne bir kilit ne de bir mekanizma bulunmaktadır.
Videomuza devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Kanala abone olup bu videoyu beğenerek bizlere destek olmayı sakın unutmayın. Büyük Piramit. Rudolf Gantenbrink tarafından 1993 yılında Büyük Piramit'te keşfedilen bakır kulplu kapı. Resim UPOUT 2 adlı bir araştırma robotu tarafından çekilmiştir. Hangi amaca hizmet ettiği bilinmeyen gizemli kapı, Kraliçe Odası'ndan başlayan güney kanallarında yer almaktadır. Kapı kesinlikle açılamamaktadır. Gelişmiş teknolojik görüntüleme sistemleri sayesinde bu kapının arkasında başka bir kapı daha bulunmuştur. Yapılan bazı araştırmalar sonucunda içinde ne olduğunu bilmediğimiz bir oda veya odalar bu ikinci kapının arkasında bulunmaktadır. Aynı kapıdan Kral Odası'ndan başlayan kuzey kanallarında da bulunmuştur. Burada sorulan en önemli soru ise şu: görünüşte hiçbir amaca hizmet etmeyen bu kapılar neden buralara konuldu? Neyi korumak veya gizlemek amacıyla yapılmıştır? Tüm bunlar hala bir sır. Bu buluşu gerçekleştiren Gantenbrink ise Mısır hükümetinden izinsiz olarak bu olayı yabancı basına duyurduğu için çalışma izni iptal edilip Mısır'dan uzaklaştırılmıştır. Mısır hükümeti çalışmalara kendisi devam etmiş ama basına hiçbir şekilde bilgi vermemiştir. Kapıyı açıp açamadıkları bile bilinmiyor. İlk Çin İmparatorunun mezarı. 20. yüzyılın en büyük arkeolojik keşiflerinden biri Çin'de oldu. Çin'in ilk imparatoru ile birlikte gömülen kil askerler 1974'te tesadüfen keşfedildi. Fakat bu askerlerin nöbetini tuttukları imparatorun mezarı çeşitli kaygılarla henüz açılmadı. Mart 1974'te Çin'in Shaanxi eyaletinin başkenti yakınlarında bir köyde Yang Zifa adlı çiftçi kardeşleriyle birlikte nar ve ayva bahçelerini sulamak için bir kuyu açıyordu. Küreyi kilden yapılma bir heykele çarpmıştı. Bunu Buda heykeli sanmıştı. Birkaç ay içinde yetkililer ve arkeoloji ekipleri buraya akın etti. Çiftçinin karşılaştığı şey 20. yüzyılın en büyük arkeolojik buluşlarından biri olacaktı. Tarlanın altında gömülü halde gerçek insan boyutunda ustaca yapılmış binlerce kilden asker heykeli bulunuyordu. Terrakotta ordusu olarak da bilinen bu heykeller 2300 yıl öncesine Çin'i birleştiren ilk imparator Qin Shi Huang dönemine aitti. Kilden askerler gerçekten de muhteşem gözükmekte. Tuğlalarla döşenmiş siperlerde dizili askerlerin her birinin kendine özgü karakteri var. Oysa bu bıyıklı yüzlerde 10 farklı tip esas alınmış. Bu heykeller kırmızı, mavi, pembe ve sarı renklerde boyanmış ama bugün renkleri solmuş halde. Ellerine taşıdıkları gerçek silahlar da bugün artık yok. Qin Shi Huang M.Ö. 221 yılında Çin'i birleştiren imparator olarak biliniyor. Bütün topraklarda yazıyı, parayı, ağırlık ve ölçü birimlerini standart hale getirmiş, kanallar ve yollar yaptırmıştı.
Kuzey sınırlarını akınlardan korumak için Çin Seddi'nin inşasını da o başlatmıştı. Ölümsüzlük arayışındaki Qin Shi Huang bunu sağlayacak iksiri bulması için ülke dışına elçiler gönderir. Eski kralların ve alimlerin 10.000 yıl yaşadığı ve bunu sinabür yani civa sülfürü içerek yaptıkları inancıyla kendisi de içtiği şaraplara civa katarmış. Civa zehirlenmesinden 39 yaşında öldüğünde terakota askerlerden yeraltı ordusunu tamamlamıştı. Hayattayken hükümdarlığı sonsuz olmazsa bile öteki dünyada bu işe devam etme inancıyla bunu yapmıştı. Çin İmparatorunun mozolesi de bir zamanlar 100 metreyi bulan piramidi ve antik şehri ile muhteşemdi. 8000 terakotta askerin koruduğu mezar hala açılmamış olduğu için bütün esrarengizliğini koruyor. Arkeologlar ve müze uzmanları havayla temas etmesi halinde her şeyin onarılmaz bir şekilde bozulacağı inancıyla mezarın açılmasına karşı çıkıyor. Terakotta ordusunu gün yüzüne çıkarmak için yapılan ilk kazılarda askerlerin yüzündeki vernik 15 saniye havayla temasın ardından soyulmaya başlamıştı. Tarihi eserlere zarar verme korkusunun yanı sıra mezarın açılması sırasında tehlikeye maruz kalma riski de bu işten uzak durulmasına neden oluyor. Zira M.Ö. 2. yüzyılda yaşayan tarihçi Sima Qian'a göre imparatorun mezarının etrafı derelerle çevriliydi ve bu derelerden civa akıyordu. Mezar civarında civa oranının yüksek çıkması bu bilgiyi doğruluyor. Yine Qian'a göre mezar girişine mekanik oklar yerleştirilmiş. Yani kapıyı açacak şanssız kişi veya kişiler yüzlerce ok veya tonlarca civanın akınına maruz kalacaklar. Teotihuacan. Meksika Ulusal Antropoloji ve Tarih Enstitüsü'nden uzmanlar Teotihuacan arkeolojik alanındaki ünlü Ay Piramidinin altında cenaze ritüellerinin gerçekleştirildiği düşünülen bir odaya çıkan gizli bir tünel buldu. Uzmanlar Ulusal Otonom Üniversitesi Jeofizik Enstitüsü ile işbirliğiyle ünlü Ay Piramidi üzerindeki bir elektriksel direnç araştırmasında önemli bir keşif yaptı. Bilgisayarlı tarama yoluyla piramidin içinde 8 metre derinlikte bir tünel bulundu. Tünelin 15 metre çapında cenaze ritüelleri için kullanıldığı düşünülen yer altında bir odaya çıktığı belirtildi. Uzmanlara göre bu tünel yeraltı dünyası olarak görülen bu odaya uzanan bir yol görevi görüyor olabilir. Araştırma ekibinden Veronica Ortega, 1980'li yıllarda piramidin başka bir bölümünde buldukları gibi bu odada da insan kalıntıları ve eşyaların bulunabileceğini ifade etti. Ortega, buluntuların Teotihuacan kenti dönemindeki antik ritüeller ve kent sakinlerinin eski İspanyol dönemi kültürleri ile ilişkisini anlayabilme imkanı verebileceğini söyledi. Ay piramidinde geçen yıl 103 metre uzunluğunda bir tünel daha bulunmuştu.
Ortega o zaman bu yapıların işlevinin öteki dünyayı taklit etmek olduğunun anlaşıldığını söylemişti. Ay Piramidi, Teotihuacan antik kentindeki en büyük ikinci piramittir. Teotihuacan kenti M.S. 2. yüzyılda yükseliş yaşamış ancak 500 yıl sonra esrarengiz bir biçimde yıkılmış, kentin tüm sakinleri ise kaybolmuştu. Acaba bütün bir kent nasıl bir anda ortadan kaybolmuştu? Bu tünelin amacı ve açılamayan kapısı bunun cevabını mı barındırıyor? Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup bu videoyu beğenerek bizlere destek olmayı sakın unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.